Merhaba arkadaşlar, yanımda Mehmet var. Ses ver Mehmet.
Arkadaşlar.
Bu ses Mehmet'ten gelir. Mehmet çabuk sandıktan güzel bir şeyler bul, yoksa kavga çıkacak. Benim ite güzel itemler çıktı sayılır. Hadi Mehmet. Güzel item bulabildin mi? Mehmet.
Oho. Oho.
Kılıç mı yok? Mehmet kaç çabuk, kaç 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 adam.
Her şey var.
Demir set kaç.
Nerede? Hadi gidelim.
Arkanda kaç. Oltalayacağım. Kaç. Kaç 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 kaç. Gelmiyor lan. O chat bizi mi öldürecek? Mehmet güzel e, e, rotan var değil mi senin?
Evet.
Güveniyorum. Dur lan, sanki biz bu mapı oynadık. Oha. Kız makro çabuk. Kız kestim. Gel. Mehmet.
Heh.
Yukarı çık. Al sana.
Çıktım. Aldım bile.
Al sana şey atacağım. Dur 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 dur. Kaliteli malzeme atmayayım mı? Sen bilirsin. Al. Kaliteli malzeme attım. Al. İstediklerini kullan.
Oldu.
Al oltayı da sana verdim. Yadigar oltayı.
Hadi biz burada dur hatta onlar gelsin.
Ya Mehmet salak salak konuşma. Kılıç var mı kaliteli?
Adam geliyor. Adam geliyor, el çıkma, inme.
Ne adamı? Gel Mehmet. Hadi. Şu mikrofona üfleme yeter. Lan yarım saat yapıyorsun yeter.
Üflemiyorum ki.
Hadi koş. Ya Mehmet ya ağır işsizsin biliyor musun?
Karnım acıktı. Aha suya düştüm.
Gerçekten mi acıklı yoksa? Dur lan sana bir şeyler atayım diyecektim de.
Oyun.
Varmış yemek.
Tam varmış.
Ne yapıyoruz? Gel gel. Seni çıkartayım Mehmet.
Bana vur. Bana vur.
Me Sen de...
Neyle vuruyorsun ya?
Hı?
Canım çok az gidiyor.
Elimle vuruyordum.
Bak. Koşayım, zıplayayım, sen vur bana.
Mehmet şuradayken şöyle yap.
Koşuyorum.
İleri tuşuna bas, şöyle yap. Geç oraya. Bas, yapıyor mu? Vuruyorum.
Yap.
Geçemeyeceğini bildiğim için kendim uzun yoldan götüreceğim. Hadi birkaç şey bul.
Ben de ona bakıyorum.
Gel, yukarıda bir şey olması lazım. Beni takip ediyor musun? Hadi gel.
Gel hadi. Burada güzel.
Ya yine lava mı geçirdim ben?
Evet. Gel gel. Bakıyorum güzel bir şey var mı? Bence yok Mehmet. Gel atlayalım. İpne.
<laughs>
Vicdansız yemek ver, acıktım.
Ah.
At. Başka?
Başka yok.
Sende var mı?
Var var yedim ya.
Hadi gel. Çıkalım buradan, hiçbir şey bulamadık. Gel.
Dur oğlum.
Bana mı dedin? Gel hadi. Koş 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 koş. Birkaç şey bulsak da kessek. Ee, kaç kişi kaldık? Beş kişi kaldık. Ee, bir kişi, iki kişi daha ölünce deathmatch başlıyor.
Kesin de onlar kardeştir.
Yok, bir kişi kaldı.
Aha.
Chest'e bak, istediğim bir şey varsa al. Koyuyorum.
Tuttum. Aha altıdı.
Ne?
Altı mı üç dedi de bir şey dedi.
Kaç kişi var? Mehmet, ee, şey basabileceğin şey var mı senin?
Ee,
Hiç yok değil mi? X P filan da. X P var da lapis var mı lapis?
ee. Lapis yok.
Hiç mi?
Ee. Ben şunu adamı vursam ne olur?
Etki etmez, gel. Mehmet gel hadi. Ee, neredesiniz demekti? Ee,
Yazılmıyor, boş yere deneme.
nasıl yazılmıyor?
Şey bak ne diyor üç player. Aha. Biz kaldık.
Hadi gel.
İyi adamlar dövük o adamı.
Deathmatch başlamayacak mı? Başlıyor.
Aa! Beni attı.
Bekliyordum. Bu çocuk uzun süredir atılmadı, ne zaman atılacak diye. Adam beni keser.
Niye?
Setini görsen ne? Bak. Has.
Göremiyorum.
Adam hile hem de. Ya internetinde sıkıntı var ya benimkinde.
Ben kapatıyorum Hasan abi.
Niye?
Babam kızıyor ya. Yarın çekik.
Tamam. Kestim lan adamı. Neyse e, bir part daha gireceğiz arkadaşlar ama şimdi değil. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Şu şu şunları keseceğiz. Hemen ben şu önümdeki chest'e bakacağım. Oo, güzel şeyler çıktı da. Bak mesela şuradan çıktım. Kılıç yok. Şunu al, şunu giy. Kılıcımız yok lan, vicdansızlık lan. Bu kadar. Tamam, yeter. Bana bu kadar çıkması yeter. Gel gel. Hadi bırakın gelsin, gel gel. İlk kill olmak istiyorsun galiba. Dur lan, ben mi olacağım? İkili team mi? Gel gel. Bırakın gelsin. Lan vurulmuyor. Oh, bende lag varmıştı. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam lan tamam. Kaçma ulan. Sanki kaçabilecekmiş gibi de bir de kaçıyor ya. Hastayım ulan. Hastayım ulan. Canım azken bile hala kaçıyorlar. Bu yakışıklı cazibeye hastayım. Vicdansızlık ulan. Vicdansızlık. Canım da az. Recenim de yok. Tek umudum bu adamı kesmek. Olsun. Hala kaçıyor. Bu muydu? Ye ye vicdansızlık. Gel gel. Oo, hile olabilir. Hile gibisinde. Dur lan, benim de son canım. Şunu şuraya. Şunu yiyelim. Lan adamı iyi tırsıttık lan. Şunları yiyek. Biraz artık geri planda oynama vakti geldi. Videoyu güzel gidiyoruz ama ve lakin video çıkacak mı? Hadi bakalım. Şunu al. Yanımda Tolga var. Ses ver Tolga.
Merhaba.
Onun e, bilgisayar sıkıntılı olduğu için o videoya giremiyor. Değil mi? Şunu al. Şu inşallah zıplamadır. Şu patatesi de aldık mı tamam. Geri kalan hiçbir item atmayacağım arkadaşlar. Adamlar benim e, itemlerimle gelişebiliyor. Gel gel. Çeviklik iksiri lan. Tut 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 tut. Haydi başlayalım bakalım. Arkadaşlar montaj videoları çekmeyi düşünüyorum. En çok sevilen videolardan biri. Headshot. Ben yapmadım abi, ben yapmadım. Kaça kaça kaça. Gel ulan. Hala geliyormuş. Koş ulan. Şunu ikiye alacağım. Şu çok iyi. Şunu e, şuraya koyacağım. Uzak bir yere gidip envanter düzeni yapacağım. Çok uzaklara. Sizin ulaşamayacağınız, yakışıklıların gelemeyeceği bir yer. Durun o zaman ben de gidemeyeceğim.
Şunu koy. Taş kılıcımız var. Şunu at. Başka bir şey var mı? Şu bizim double nerede? Double double kill. Şunu koyduk, tamam. Şu gereksizlerin hepsini atacağım arkadaşlar. Birkaç kişi e, ikili team'i de bu şekilde kesebiliriz. Kaç kaç adı dı. Kit almayı düşünüyorum arkadaşlar. Onun da vakti var. Kit'in de vakti var da. Gelen yok değil mi lan? Şu çiğ balıkları yiyelim. Mehmet'le en çok takıldığımız bölüm. Hep buradan takılırdık. Şuradaki chest'e gelirdik. İçinden işimize yarar bir şey çıkardı genelde. Dur lan. Hepsini atacağım ulan. Gereksiz olduğunu düşündüklerim. Hepiniz gidin. Hiçbirinizi sevmiyorum. Şunları bıraktık mı? Tamam. Envanterimizi düzeltledik. Dur ulan. Şunu da şöyle attık. Sonra şunu da attık mı? Koş ulan. Dıt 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 dıt. Hemen acıkıyoruz ya. Bu oyunun tek sevmediğim sıkıntısı. Neyse. Zırhımız iyi, kalitemiz iyi. Devam et. Koşalım. Arkadaşlar e, ses duyuyorsanız Samet'in sesidir. Ses ver Samet. Bence konuşma olasılığı yüksek. Tamam.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Tamam. Şunları devam et. Koyalım. İçeriye girelim. Şuradaki chest genelde alınıyor. Bence gelmemiştir kimse diyecektim kim. Şuna e, şey basacağız arkadaşlar, ortaya gidip. Ench basacağız. Şunu al, alındığını düşünüyorum. Evet, bu da alınmış. Koşulayın ortaya. Orta şura mıydı Tolga?
Bilmiyorum.
Koşulayın. Yetişebilir miyiz? Kaç adam kalmış? Birkaç kişi kesilince deathmatch. Deathmatch için başlamasına beş dakika var ve beş kişi var. iki kişi kesilsin benim için yeter. Bir kişi kal. dört kişi kaldık. Lan ortayı bulam bulmamız lazım Tolga. Orta ne tarafta Tolgacım?
Hiçbir fikrim yok.
Biliyordum. Biliydim böyle bir şey olacağını. Neyse adam, birkaç adam buluruz daha iyi olur. Koş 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 koş. Hadi. Acıktım mı çiğ balık yiyeceğim. Ee, tavukla şey sonraya bırakacağım. Bak. Burası şey düşünerek bura kuzey kutbuysa tam şuradan gideceğiz, anladım. Tamam, çözdüm çözdüm. Ortayı buldum. Şurada da bir yerde orta olacak. Şuralarda bir yerde orta olacak. Hadi. Koş ulan. Koş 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 koş. Ortaya gitmemiz lazım. Ama cidden ortaya gidersek şuna da keskinlik iki ya da üç bastık mı yeter. Zırha da göğüslüğe de enchant kırılmazlık bir. Kırılmazlık gelir. Ondan kırılmazlık bir dedim. Normalde koruma bir daha iyi oluyor da bana kırılmazlık bir gelir. Koş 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 koş. Orta burada bir yerde olması lazım.
En ortaya da geldik. Ulan biz burada başladık zaten. Şura mı? Orta mı kalktı yoksa? Neyse, adamları hem de aramış olduk. Deathmatch başlıyor otuz saniyeden. Kimseyle ikili maça falan da girmeyeceğim. Şunu da tavşan etimiz değil. Hayır. Şansımıza küserim. Bu işte benim şansım. Büyü masası yok ortada. Ulan gelin ulan. Kralınız gelsin. Nerede?
Öyle bir şey bir yerde vardı.
Lan onu söyle.
Şunda.
Has. Dur. Oha, ben sizdenim abisi. Bence bu ikisini ikili ben kavgaya sokabilirim. Bence bu ikisi team. Bak ben birini alırım. Öl. Bu ikisi teammiş. Neyse bir oyuna daha girelim arkadaşlar. Hadi bay bay.